Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Galatasaray maçının sonucunu tabii ki de e, bir sıfırla kaybettik. Sinirim bozuk. Yani daha da çok fazla sinirleniyorum. Özellikle yani yani ikinci maçı tabii ki de e, kısacası anlatmak isteyeyim ki tabii ki de ilk yarı sıfır sıfırdayken ikinci yarıda bir sıfırla Galatasaray öne geçti tabii ki de. Ee, Galatasaray öne geçti ve tam da beraber yakalamışken de e, tam da beraber yakalamışken de bu arada tabii ki de futboldan anlamayan insanlara sesleniyorum ki lütfen ve lütfen canlı yayınımı tabii ki de e, izlemesin. Bu kanal futbol konuşacak. Ben nerede kaldım? Heh. Şimdi ilk yarı sıfır sıfırdayken ikinci yarı tabii ki de e, Galatasaray tabii ki de golle birlikte bir sıfır kaybettik. Tam da beraber yani tam da e, Falde tabii ki de beraber olacakken beraber, tam, tam da e, beraber olacakken tabii ki de e, beraber olacakken tabii ki de e, tam da beraber olacakken offside oldu. Yani sonrasında yani hiç hiç gol bile atamadık vallahi. İşte e, oyuncu değişikliği de tabii ki de Mert Hakan Yandaş çıktı. Mesut girdi.
Yani o faul offside olmadan önceki pozisyonu, yani offside'da olmadan önceki şeysinde tabii ki de ee, şöyle ki ilk önce Mesut girdi. Mert Hakan Yandaş çıktı. Mesut girdi. Sonrasında tabii ki de ee, Fikri de tabii ki de ee, tam da beraber olacak tam da beraber olacaktı ki tabii ki de ee, tam da beraber olacaktı ki tabii ki de offside oldu. Yani sadece sadece şunu da söylemek isterim ki tabii ki de Fenerbahçe'nin formasını hak eden kişi e, Fenerbahçe'nin formasını hak eden kişi sahaya çıkabilir. Fenerbahçe'nin formasını hak eden kişi sahaya çıkabilir. Fenerbahçe'nin logosunu taşıyan kişi sahaya çıkabilir. Bu yüzden de e, söyleyeceğim, söyleyeceklerim yok yani. Söyleyeceklerim yok. Yani bu yüzden de e, bu yüzden de Erol Hoca'yı zaten de çok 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 seviyorum Erol Hoca'yı ve ve bir de Erol Hoca'yı hep saygımı gösteriyorum şu anda. Ve her gün Erol Hoca'ya hep saygımı gösteriyorum. Yani sadece Erol Hoca'ya e, arada sırada kızıyorum maçlarda. Yani ne diyeyim? Evet arkadaşlar, bugünlük canlı yayın bu kadardı tabii ki de. Ee, kanalıma abone olun. Yani daha da fazla söylemek isterdim ama söylemek istemiyorum şu anda. Yani hala ve hala Fenerbahçe'nin formasını hak eden kişi hak eden kişi sahaya çıkabilir. Bu arada futboldan anlamayan insanlara sesleniyorum. Lütfen bak, sizi zorlamıyorum. Lütfen. Lütfen. Yani. Evet. Bugünlük canlı yayın bu kadar yeter.
Ee, Pazartesi günü e, canlı yayında görüşürüz diyorum. Sonrasında Salı günü tabii de e, Türkiye Kupası maçımız var Başakşehir'de. Sonrasında e, Başakşehir'de Türkiye yani Türkiye Kupası, Kupası maçımız var Başakşehir'de. Ama e, Türkiye Kupası maçından hemen sonrasında ise e, canlı yayın yapmayı da düşünüyorum. Ve e, bu arada tabii ki de video çekemedim. E, sana de söylemiştim önceki canlı yayınlarda. E, Gal- Galatasaray maçı ilgili, yani Galatasaray maçında e, video çekemeyeceğim demiştim. E, Başakşehir maçına denk geldi tabii de. E, aynı günde tabii ki de kanala koyacağım tabii ki de. Ya da ertesi gün kanala koyacağım tabii ki de. Şimdi de e, Başakşehir maçında sonrasında yani Türkiye Kupası Türkiye Kupası'nda Başakşehir maçında işte Başakşehir maçında e, videoyu çekeceğim, arkasından e, aynı günde kanala koyacağım tabii ki de. Hadi bakalım, abone olun, beğen tuşuna basın. Sonraki canlı yayınımızda görüşürüz diyorum. Yine tekrar ediyorum ki yarın değil, pazartesi günü ve salı günü canlı yayın olacak. Ee, Başakşehir maçına nasıl bir kadro çıkabiliriz onu konuşacağız. Pazartesi günü. Salı günü Başakşehir maçından hemen sonrasında ise şartlar uzatmaya falan gitmezse yani e, bir sıfıra alırız. Sonrasında e, o videoyu ertesi gün size koyacağım. Yani video çekeceğim. Tabii de e, video çekeceğim. İşte Başakşehir maçı maç e, maç videosunu çekeceğim. Ertesi günde veyahut da e, ertesi gün değil de yani yani bilmiyorum ama öyle ya da böyle bir şekilde kanala koyacağım tabii ki de. Hadi bakalım, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olun. Beğen tuşuna basın. Hadi bakalım. Sizi çok seviyorum.